Merhaba, altın gram altın gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında bin yedi yüz dolar kırıldı. Hatta bin altı yüz doksanları gördük ama şöyle bir durum söz konusu piyasalarda son zamanlarda. Bir aşağı yönlü hamle başladı mı kesinlikle piyasa tepki verip de yukarı yönlü bir hamle denemesi içerisine dahi giremiyor. bin yedi yüz otuz sekizi kırdığımız anda bin altı yüz doksan beşe gelmemiz normaldi ama normal olmayan tek şey şu: tepki verememek. Yani bugün verir miyiz onu tabii ki takip edeceğiz ama tepki vermesi lazım, yoksa bu hamlenin sonu iç açıcı olmaz. Çünkü biz bin altı yüz seksenden beş kez yukarı yönlü bir dönüş yaptık. Bir defa daha yapabilme şansımızın yüksek olduğunu tabii ki öngörmek lazım. Ama bu kadar tepkisizliğinde moral bozucu olduğunda öngörmek gerektiğini ifade edelim. Şimdi bin T L gram altın tarafında kapanış olarak en azından binin altında kapanış yaptık. Bu olumsuz bir gelişme. Bundan sonra tekrardan üzerine atıp atamayacağımızı takip edeceğimiz birkaç gün olacaktır. Tabii bini stop loss olarak kullanan yatırımcılar için en azından kısa vadede beklemeye devam etmeleri gerekir ama kısa vade sonunda yeşil ortalamanın tekrardan üzerine çıktığında gram altında yükseliş başlayacaktır. Şu anda biliyorsunuz ki yeşil ortalamanın altındayız. bin on biri kırdığımız andan itibaren bu da bizim alttaki desteğimiz bini de kırmamıza sebebiyet verdi. Tek burada yapılması gereken Fed'i beklemek. Fed için de oldukça uzun zaman var. Yani yirmi günlük bir süreç var. Fed'den sonra ben bir toparlanmanın geleceğini düşünüyorum. Ama Fed'e kadar piyasaya baskıyı devam ettiriyorlar. Hatta gümüşe bakın. Gümüş neredeyse her gün düşüş içerisinde. Yani başlangıç rakamından itibaren geldik on yedi altmışlara. Şimdi on yedi altmışlardan bir tepki vermesi lazım. Benim beklentim en azından tekrardan bir on sekiz buçuklara atması ama onu bile yapamadığını görüyoruz diyelim ve gelin grafiklerle birlikte inceleyelim. Ons altında aşağı yönlü bir trend olduğunu zaten görüyoruz. bin yedi yüz otuz sekizin altındaysa stop loss diye konuştuk ama şimdi şuradaki trende bakalım. Öncelikle şu kırmızılar arasındaki trendin içerisinde gidip geldiğimizi görüyoruz. Fakat sorun şu, bakın burada tepki verme süresi aşağı yukarı bir hafta sürmüş. Yine yukarı yönü gördük, bin sekiz yüzleri gördükten sonra tepki verme süremizi başlatacak nokta bin altı yüz doksan üçler. Buradan normalde tekrardan bir tepki verebilmesi lazım. Ama gün içerisinde dahi olsa bu tepkiyi veremediğimizi görüyoruz. Bu bence olumsuzluğun en baş noktalarından bir tanesi. Peki kırarsak ne olur? Buradaki desteği kırarsak da alttaki bin altı yüz elli üçlere kadar bir geri çekilme daha yaşarız. Bu sefer de mavi ile kırmızı arasındaki şu banda düşeriz ki o daha bir geniş alan yaratır. Kendimizi bin beş yüz seksenlerde dahi bulabilecek sorunlarla karşılaşırız. Daha önceki grafiklerde aslında anlattım ben bunu, haftalık grafikte hatırlayacaksınız. Haftalık çizim grafikte şöyle bir sorunumuz vardı. Ne ifade etmiştik? bin sekiz yüz onların üzerine atamadığımız müddetçe şöyle bir durumla karşılaşırız diye anlatmıştım. Hatırlayacaksınız çoğunuz ama tabii ki izlemeyenleriniz olabilir. Buradaki durum bizi bin beş yüz seksenlere kadar taşıyabilecek bir açı yaratıyor. Bu açının Sorunu da tabii ki tepki verememekten kaynaklı. Tepki verseniz gidebileceğiniz alan bin yedi yüz kırk beş ve bu alan sürekli size baskı yaptığı sürece istediğiniz kadar tepki verin, bir şekilde sizi oraya doğru iten bir güç karşısında, baskın güç karşısında tabii ki aşağı yönü engelleyemiyorsunuz. Bu bir direnç karşımızda duruyor. Gram tarafında ise bu nasıl sonuçlar doğurur? Öncelikle şunu ifade edelim. Daha önce döndüğümüz nokta şu noktaydı, hatırlarsınız. Bu nokta bizim şu anda dokuz yüz doksan yedi bin civarlarındaki direnç noktamız, destek noktamızdı. Oranın kırıldığını görüyoruz. Şu rakamı nasıl gördük derseniz dokuz yüz seksen altıyı dolar T L'deki beş dakikalık durumla gördük ama sonuçta ne fark etti diyeceksiniz. Onsun düşmesiyle bir nevi ona yakın bir sorunla karşılaştık ama buranın altında kalmak bize derin bir yara açacaktır. Unutmayalım, bu da bizi dokuz yüz elli sekizlere kadar geri çektirebilir. O yüzden birkaç gün tekrar binin üzerine atıp şu bandın içerisine girer miyiz diye bekleyeceğim. Eğer girmezsek kar satışının devam edeceğini öngörebileceğimiz bir grafik haline alacaktır. O yüzden birkaç gün izlemeye devam edelim. Yeşil ortalama tarafına. Yeşil ortalamada üzerinde ise yukarı yön, altında ise dalgalanma aşağı yönlü devam eder şeklinde konuştuk. Şu anda destek bin on birde kırıldı. bin on bir desteği kırıldıktan sonra artık aşağı yön devam ediyor. Ama burada alttaki maviye kadar gidecek miyiz? Sorun burada. Bu alttaki mavi sekiz yüz altmış sekizler civarında ama bu kadar derin bir düşüş yaşatacak bir sebep var mı derseniz, tabi burada bu noktayı görebilmemiz için dolarda sert bir düşüş olması lazım. Tamam, ons aşağı yönlü geliyor ama onsun bu kadar sert düşüş yaratacağını düşünmüyorum. Yani sekiz yüz yetmiş olacağını. O yüzden ben yine toparlanmanın aynı noktalardan dokuz yüz ellilerden dahi olsa tekrardan dönüş yapabileceğini düşünüyorum. Yani piyasanın takip edeceği rakamlardan en önemli desteklerden birini kırmış gözüküyoruz ama tam net karar vermemiz için birkaç gün geçmesi lazım bin rakamı. Eğer o rakamı kırarsak alttaki dokuz yüz elli yediye kadar geri çekilebiliriz. Gümüşe gelirsek, gümüş beş altı günlük düşüş trendlerinde seri olarak devam ediyor. Bakın şu hamlelere dikkat edin. Hep düşüş trendi başladığı andan itibaren sıfır tepkiyle yukarı yöne hiç hamle denemeden geliyor. Şuradaki destekte ben biraz umutlanmıştım. Yani buradan yirmi otuza kadar gidebiliriz diye ama o da olmadı. Şu anki destek noktamız on yedi otuz. on yedi otuzdan belki yirmi dolara tekrardan bir tepki denemesi içerisinde olabiliriz. Bunu izleyeceğim önümüzdeki günlerde ama gram tarafındaysa anlattığımız durum gibi bir durum karşımıza çıktı. Daha önce söyledim, dedim ki bakın burada on bir doksan beşi sihirli rakam gibi kullanırsanız T L olarak alttaki on otuza kadar bir şekilde geliyoruz. Bu bandı uzun süredir kullanıp para kazanan bir seri yaratan sektör var. Yani sonuçta bu e, aradaki direnç destek noktalarını kullandıklarını çok net anlayabiliyorsunuz. Burada on otuza tekrardan geldik. Hatta gördüğümüz rakam on yirmi yedi olmuş. Ama daha aşağısına gelir miyiz derseniz şu andaki görüntüde Biraz bir aşağı mesafe kaldı. Onu da dolar T L ile kapatıp tekrardan yukarı yönlü dönebilme potansiyelimiz olur. Ama dikkat etmemiz gereken on otuzların on kırkların üzerinde günlük kapanışlar devam edecek mi? Ederse on bir T L'ye tekrar yukarı. Ama şu yeşil olarak gördüğümüz on bir doksan beş sihirli rakamı kullananlar her zaman para kazanıyor diyelim. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.